Evet, G S M İletişim'den merhabalar arkadaşlar. Bugün Note on Plus ekran değişimi yapacağız. A C bilekliğimizi, bileğimizi takıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi hızlıca kaldıralım ve onarımıza başlayalım. Evet, nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Evet. Buradaki etiketimizi alalım. Bu kapak sanki açık gibi ama kontrolünü hemen sağlayalım arkadaşlar. Evet, bu köşeden biraz açık. Ee, cihazımızın arka kapağını ısıtalım arkadaşlar. Bu arada kırıklarını göstermedim ben sizlere. Hızlı bir şekilde onları göstereyim. Cihazımızın arka kapağı değişiyor. Ayrıyetten ekranı değişecek arkadaşlar. Power tuşuna bir basalım. Evet, görüntü ne yazık ki yok. Ekranımız sol üst köşeden, sağ köşemizden, ayrıyetten sol alt kır-, e, tarafımızdan kırık arkadaşlar. Şu an görüntü alamadığımız için net bir şey söyleyemiyorum. Bat, e, kalemimi yerinden çıkarttım. Hatta bir saniye. Evet, cihazımız şu an açık. Titriyor. Sesinden anlayabiliyorum arkadaşlar. E, sim tray'imizi de çıkartalım hızlı bir şekilde. Ondan sonra ısıtıp arka kapağımızı yerinden çıkartırız. Ve onarımıza başlarız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arka kapağımızı ısıtalım. Onarımıza başlayalım. Sizler de iyi seyirler arkadaşlar. Evet, arka kapağımı dört bir köşesini atlamadan güzel bir şekilde ısıtıyorum arkadaşlar. Bu arada kamera camım da tozlu. Onu da temizleyeceğim. Evet, ısımız yeterli olacaktır arkadaşlar. Köşe taraf açık olduğu için elli altı derece, kırk sekiz derece gayet ideal bir sıcaklık zaten arkadaşlar. Neşterimi ekranla kapak arasına takıyorum arkadaşlar. Alkolümü sağ üst köşeden doğru dök-, döküyorum. Yani sağ alt köşe, ters tuttuğum zaman üst köşe oluyor arkadaşlar. Evet, kapak zaten direkt yerinden çıktı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Buradan hızlıca kamera camımızı da çıkartalım. Bu şekilde. Çünkü diğer kapağı takacağız bunu. Cihazımızı köşeye koyalım arkadaşlar.
Evet, ısıyla birlikte direkt yerinden çıktı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. O biraz sıcak. Kamera camımızdaki tozları alalım. Patafix'imizi de yapıştıralım arkadaşlar. Orada kalan tozların bütün hepsini alsın. Evet, bu arada Patafix çok güzel temizliyor arkadaşlar camları. Siz de kendi kamera camlarınızı normal bir şekilde temizleyebilirsiniz. Yani iç taraftan değil ama dış taraftan doğru temizleyebilirsiniz. Evet, kırık arka kapağımı köşeye koydum. Buradaki küçük tozları atalım hızlı bir şekilde. Tezgahımızı temiz tutalım. Yeni arka kapağın paketinden çıkarttım arkadaşlar. Evet, onarıma tersten başladık bugün nedense. Sadece hazırlık. Onarım bitiminde direkt arka kapağımızı da yapıştıracağız arkadaşlar. Evet. Yerinden oynaması için silikonumuzu sıkıyoruz. Yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet. Mengenemizi de oturtalım. Yalnız buradan doğru tutturayım, yoksa kapak kırılabilir arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, kapağımız da bu şekilde. Bu kalemin rengi olarak geçiyor arkadaşlar. Kapağımı köşeme koydum. Ve cihazımı önüme alarak işlemine başlayabilirim. Evet, ilk önce antenimi çıkartacağım arkadaşlar. N F C antenimi. Daha önceden sanki cihazımız açılmış gibi geldi ama. Evet, N F C antenimi yerinden çıkarttım arkadaşlar. Bataryamı yerinden çıkartıyorum. Konnektörlerimi de, yani flexlerimi de yerinden çıkartayım arkadaşlar. Evet. Üst buzzer'ımın vidalarını sökeyim hızlıca.
Evet, buzzer'ımı yerinden çıkartıyorum arkadaşlar. Buzzer'ın kapağı yani. Ön kameramı da yerinden çıkartıyorum. Ve anakartımı boşa alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da bir çift katmanlı bir anakartımız arkadaşlar. Burada bir katman. Böyle göstereyim sizlere de. Evet, anakartımı da köşeye koyuyorum. Alt buzzer'ımı yerinden çıkartacağım arkadaşlar. Vidalarını hızlı bir şekilde sökeyim. Evet, buzzer'ımızı yerinden çıkarttık. R F flex'imizi çıkartıyorum. Ve R F kablomuzu, e, antenimizi de yerinden çıkarttım arkadaşlar. Şarj board'umuzu üzerindeki vidalarını da çıkartıyorum arkadaşlar. Board'umu dışarı aldım. Aynı şekilde titreşim motorumu da dışarı alıyorum arkadaşlar. Biz cihazımızın yeni ekranına e, şarj board'unu falan taşırken, anakartını taşırken arkadaşlar bataryamızdaki yapışkan da alkol yumuşasın. Ve hızlı bir şekilde işlemimize geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bir gitar penası olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çok işimize yarayabiliyor yeri geldiği zaman. Evet, ekranımız orijinal servis ekranı arkadaşlar. Göründüğü üzere. Titreşim motorumuz mevcut üzerinde. Eskisini takmayacağız. Onu yerine oturtturdum. Buradaki etiketlerimizi hızlıca yerinden sökelim arkadaşlar. Kamera camımızı koruyan etiketimizi de aldık.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şarj bordumu yerine oturtturdum. Flexlerimi de yerine oturtturacağım. Hatta ondan önce buraya çift taraflı bandımı yapıştırayım arkadaşlar. Tekrar flexleri kaldırıp yapıştırmak zorunda kalmayayım. Bir bu köşeye, ikincisi bu köşeye arkadaşlar. Etiketlerini de kaldıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Buzzer'ımı yerine oturtturdum. Evet, anakartımı yerine oturtturuyorum. Patafix'imi kameramın üzerine hafiften yapıştırıyorum arkadaşlar. Sadece tozları almak için. Evet, ön kameramızı da yerine oturtturacağız. Tozunu aldık. Üst buzzer plastiğini de yerine oturtturuyorum arkadaşlar. Kalemimizi yerine oturtturuyoruz unutmadan. Sim tray'imizi de yerine oturtturalım arkadaşlar. Cihazımızı köşeye koyalım. Ve bataryamızı fazla kastırmadan yerinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere.
Evet, üzerindeki yapışkanları aldım. Ve bataryamı yerine oturtturdum. Ekran konektörümü yerine oturtturuyorum arkadaşlar. Ara fleximi, antenimi ve bataryamı da oturtturuyorum. Burada antenimi de oturtturuyorum arkadaşlar. Ve vidalarını takıyorum. Evet, işlemimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kapak üzerinden mengenemi çıkartıyorum. Bakalım. Evet, şu an tutmuş. Sallayınca düşmüyor arkadaşlar. Ve silikonumu cihazımın, yani ekranımın dört bir köşesine çok ince bir şekilde sürüyorum arkadaşlar. Evet, arka kapağımı da yerine oturtturdum ve power tuşuma basıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Samsung yazım geldi arkadaşlar. Ve mengeneme oturtturayım arkadaşlar cihazımı. Evet, ekranla arka kapağımı da köşeye koydum arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Ve bir sonraki videoda mutlaka ve mutlaka görüşmek üzere.